Evet, bu sefer de sinemadayız ve Elmas Avı'nın üçüncü bölümü. Yam yam. Param varsa al. Yok yok. Burada böyle yerler var işte, böyle oturuyorsun. En arkada mı oturmak istersin? Ortada mı? Nerede oturursun? Otur. Neyse. Şimdi burada elmas arayacağız. Merhaba. Aa, sus. Neyse, burası garip bir yer. Aa, merhaba. Merhaba. Ee, merhaba. Ben elmas avına çıktım da YouTuber olmak istiyorum. Oo, elmas avı mı? Çok güzelmiş. Kanka hazırlan o zaman. Yalnız. Aha bomba. Aa! Aa! Bomba patlayacak oğlum, ne yapıyorsun? Yok, patlamaz o. Yüreğim hopladı ya. Aa, çok güzel taç varmış burada. Bu hoşuma gitti bak. Ben ne kalsın, ne istiyorsan al be. Şu da güzelmiş. Wow. Parfüm. Bu parfümü de alırım ben. Al al. Şurada ben elmas avına çıktım bu arada. Aa, bizim elmasımız var. Sağ ol. Neyse canlarım, görüşmek üzere. Bari ben de şunları yiyeyim.